Hepinizi saygıyla selamlarken geçtiğimiz pazar günü Ankara'da yüz binlerin üzerinde toplanan ve burada temsilcileri bulunan EYT'lileri de saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bu kanun teklifini vermemizin amacı 8 Eylül 1999 tarihinde çıkarılan yasayla SSK, Bağkur, emekli sandığı mensubu olarak çalışanlar büyük bir mağduriyet yaşamaktadırlar. İşte bu yaşanan sorunlara çözüm amacıyla kanun teklifini buraya getirdik. Sizlerden, değerli milletvekillerimizden bu kanun teklifine destek vermenizi istiyorum. Dönemin koalisyon hükümetince çıkarılan kanunun geriye doğru işlemesi aslında burada mağduriyetin en önemli temelini oluşturmaktadır. Erkeklerde 25 yıl 5000 gün, kadınlarda ise 20 yıl 5000 gün şartlarına göre emekli olacakken kademeli emeklilik uygulamasıyla bu hakları ellerinden alınmıştır. Yani bu uygulama bir hakkın gasp edilmesine neden olmuştur. Değerli milletvekilleri, bulunduğumuz yüce mecliste bugüne kadar pek çok yasa çıkarıldı ve yürürlüğe konuldu. Çıkarılan kanunların toplum yararına olması, insanlarımızı mağdur etmemesi gerekir. Ama maalesef sözünü ettiğimiz yasa bu gerçekliği ortadan kaldırmaktadır. Bugün emeklilikte yaşa takılanlar ile adlandırılan yurttaşlarımızı bu olumsuz durumu için EYT kader değildir diyoruz değerli arkadaşlar. Bir insanın herhangi bir coğrafyada dünyaya gelmesi, belli bir tarih, sosyoloji ve kültür arasında yaşaması kader olabilir. Ancak o toplum düzeninde var olan hakkının elinden alınması ve gasp edilmesi asla kader değildir. Bu olsa olsa kadersizlik olur. Adını doğru koymak gerekirse tam anlamıyla mağduriyetin adı mahkumiyettir. Neden mahkumiyettir biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü EYT'lileri devlet gençsin diye emekli etmiyor, özel sektör yaşlısın diye iş vermiyor. EYT'lilerin gelirleri yok, düzenli bir işleri yok. Çarşıya pazara çıkamazlar, alışveriş yapamazlar. Akraba, komşu, hısım akraba düğünlerine gidemezler. Gittiklerinde de küçük de olsa bir hediye sunamazlar. Hasta olsalar doktora gidemezler, eczaneye gitseler ilaç parasını ödeyemezler. Çocuklarına yuva kurmak için ve evlendirmek için kara kara düşünürler. Evlerinin elektrik ve su parasını ödeyemezler. İşte bu nedenlerle aslına bakacak olursanız mahkumiyet yaşamaktadırlar. Değerli milletvekilleri, AKP ve MHP yöneticilerin de söylediği gibi Eğer memleket güllük gülistanlık ise insanlarımız neden mutsuz ve huzursuzdur? Madem Türkiye gelişip büyüyorsa, ekonomi iyiye gidiyorsa, EYT'lilerin feryadına neden duyarsız kalıyoruz? Hiç mi vicdanınız sızlamıyor? Devletin imkanlarından EYT'lilere yok, çiftçilere yok, işçilere yok, memurlara yok, emeklilere yok, esnaflara yok. Kamuda çalışan yüz binlerce 4B'li ve ziraat, gıda, su ürünleri mühendisleri, veteriner hekim, tekniker ve teknisyenlere kadro ataması yok. EYT muhtaç olmuş kuru soğana, bunu gören yürek nasıl dayana? Peki kimlere var? Bir avuç yandaş ve rantiyecilere var. Allah aşkına EYT sorununu çözemeyeceksek biz burada hangi sorunu çözeceğiz? EYT'liler diyor ki biz türedi değiliz. Biz fırsatçı, çift dikişçi, maliyet, köpük, yük hiç değiliz. Biz yıllarca namusuyla, şerefiyle, alnımızın teriyle, emeğimizle çalışan, boş iş yapmayan kişileriz diyor. Bizler herhangi bir siyasi oluşumdan değiliz diyorlar. Ne istiyorlar değerli milletvekillerim? Bunlar emeklilik şartı için gerekli olan prim ve gün sayısını yerine getirdik. Kimseden sadaka istemiyoruz. Ödediğimiz primlerin karşılığını istiyoruz diyorlar. Yasa gereği geriye doğru değil, ileri doğru uygulanmalıdır diyorlar. Çıkış tarihinden sonra uygulansın istiyorlar. Boş işlerle uğraşmadık.
Tamamlayalım lütfen.
Laf kalabalığı yapmadık, hakkımızı istiyoruz, bu bir hak arayışıdır diyorlar. Çıkacak kanun yarım yamalak çıkmamalıdır, geneli kapsayan bir düzenleme istiyoruz diyorlar. Biz erken emeklilik değil, alınan hakkın geri verilmesini istiyoruz diyorlar. Ve Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a yeter artık çıksın bu yasa diyorlar. Değerli milletvekilleri, bu insanlar yabancı ülkenin insanları değildir. Bizim vatandaşımızdır. Seçim beyannamelerinde söz verip inkar etseniz de bu sorun ortadan kalkmadan geri adım atmayacağız. Mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Yüz binlerce insanların feryadını duymazdan gelmeyin artık. Bilmelisiniz ki EYT'liler yalnız ve sahipsiz değildir. Türkiye'nin vicdanı onlardır. EYT Türkiye'dir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Hepinizi saygıyla selamlarken geçtiğimiz pazar günü Ankara'da yüz binlerin üzerinde toplanan ve burada temsilcileri bulunan EYT'lileri de saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bu kanun teklifini vermemizin amacı 8 Eylül 1999 tarihinde çıkarılan yasayla SSK, Bağkur, emekli sandığı mensubu olarak çalışanlar büyük bir mağduriyet yaşamaktadırlar. İşte bu yaşanan sorunlara çözüm amacıyla kanun teklifini buraya getirdik. Sizlerden, değerli milletvekillerimizden bu kanun teklifine destek vermenizi istiyorum. Dönemin koalisyon hükümetince çıkarılan kanunun geriye doğru işlemesi aslında burada mağduriyetin en önemli temelini oluşturmaktadır. Erkeklerde 25 yıl 5000 gün, kadınlarda ise 20 yıl 5000 gün şartlarına göre emekli olacakken kademeli emeklilik uygulamasıyla bu hakları ellerinden alınmıştır. Yani bu uygulama bir hakkın gasp edilmesine neden olmuştur. Değerli milletvekilleri, bulunduğumuz yüce mecliste bugüne kadar pek çok yasa çıkarıldı ve yürürlüğe konuldu. Çıkarılan kanunların toplum yararına olması, insanlarımızı mağdur etmemesi gerekir. Ama maalesef sözünü ettiğimiz yasa bu gerçekliği ortadan kaldırmaktadır. Bugün emeklilikte yaşa takılanlar ile adlandırılan yurttaşlarımızı bu olumsuz durumu için EYT kader değildir diyoruz değerli arkadaşlar. Bir insanın herhangi bir coğrafyada dünyaya gelmesi, belli bir tarih, sosyoloji ve kültür arasında yaşaması kader olabilir. Ancak o toplum düzeninde var olan hakkının elinden alınması ve gasp edilmesi asla kader değildir. Bu olsa olsa kadersizlik olur. Adını doğru koymak gerekirse tam anlamıyla mağduriyetin adı mahkumiyettir. Neden mahkumiyettir biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü EYT'lileri devlet gençsin diye emekli etmiyor, özel sektör yaşlısın diye iş vermiyor. EYT'lilerin gelirleri yok, düzenli bir işleri yok. Çarşıya pazara çıkamazlar, alışveriş yapamazlar. Akraba, komşu, hısım akraba düğünlerine gidemezler. Gittiklerinde de küçük de olsa bir hediye sunamazlar. Hasta olsalar doktora gidemezler, eczaneye gitseler ilaç parasını ödeyemezler. Çocuklarına yuva kurmak için ve evlendirmek için kara kara düşünürler. Evlerinin elektrik ve su parasını ödeyemezler. İşte bu nedenlerle aslına bakacak olursanız mahkumiyet yaşamaktadırlar. Değerli milletvekilleri, AKP ve MHP yöneticilerin de söylediği gibi Eğer memleket güllük gülistanlık ise insanlarımız neden mutsuz ve huzursuzdur? Madem Türkiye gelişip büyüyorsa, ekonomi iyiye gidiyorsa, EYT'lilerin feryadına neden duyarsız kalıyoruz? Hiç mi vicdanınız sızlamıyor? Devletin imkanlarından EYT'lilere yok, çiftçilere yok, işçilere yok, memurlara yok, emeklilere yok, esnaflara yok. Kamuda çalışan yüz binlerce 4B'li ve ziraat, gıda, su ürünleri mühendisleri, veteriner hekim, tekniker ve teknisyenlere kadro ataması yok. EYT muhtaç olmuş kuru soğana, bunu gören yürek nasıl dayana? Peki kimlere var? Bir avuç yandaş ve rantiyecilere var. Allah aşkına EYT sorununu çözemeyeceksek biz burada hangi sorunu çözeceğiz? EYT'liler diyor ki biz türedi değiliz. Biz fırsatçı, çift dikişçi, maliyet, köpük, yük hiç değiliz. Biz yıllarca namusuyla, şerefiyle, alnımızın teriyle, emeğimizle çalışan, boş iş yapmayan kişileriz diyor. Bizler herhangi bir siyasi oluşumdan değiliz diyorlar. Ne istiyorlar değerli milletvekillerim? Bunlar emeklilik şartı için gerekli olan prim ve gün sayısını yerine getirdik. Kimseden sadaka istemiyoruz. Ödediğimiz primlerin karşılığını istiyoruz diyorlar. Yasa gereği geriye doğru değil, ileri doğru uygulanmalıdır diyorlar. Çıkış tarihinden sonra uygulansın istiyorlar. Boş işlerle uğraşmadık.
Tamamlayalım lütfen.
Laf kalabalığı yapmadık, hakkımızı istiyoruz, bu bir hak arayışıdır diyorlar. Çıkacak kanun yarım yamalak çıkmamalıdır, geneli kapsayan bir düzenleme istiyoruz diyorlar. Biz erken emeklilik değil, alınan hakkın geri verilmesini istiyoruz diyorlar. Ve Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a yeter artık çıksın bu yasa diyorlar. Değerli milletvekilleri, bu insanlar yabancı ülkenin insanları değildir. Bizim vatandaşımızdır. Seçim beyannamelerinde söz verip inkar etseniz de bu sorun ortadan kalkmadan geri adım atmayacağız. Mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Yüz binlerce insanların feryadını duymazdan gelmeyin artık. Bilmelisiniz ki EYT'liler yalnız ve sahipsiz değildir. Türkiye'nin vicdanı onlardır. EYT Türkiye'dir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.